Yayın yasağı gelen Müge Anlı ve Tatlı Sert programına katılan Azime Akkor 43 yaşındaki evli ve 3 çocuklu kızı Cemile Özdemir'e bir yıldır ulaşamadıklarını söylemişti. Cemile'nin 18 yaşındaki kızının eşi Murat'a kaçtığını ve Murat'ın Cemile'nin kaynanasının parasını yediğini belirtmişti. Bu iddiaların ardından Cemile canlı yayını gelmiş anlattıkları karşısında tüm Türkiye'nin midesini bulandırmıştı. Büyük yüzleşme olan canlı yayında Özlem annesi Cemile'ye bunu neden yaptığını sordu. Cemile ailesinin dön çağrısına net bir şekilde hayır yanıtını verdi. Şu anki hayatına dönmek istediğini belirtti. Özlem bir gün annesini sürekli yanlarında olmasından rahatsız olduğunu belirtince Murat ve Cemile birbirlerine aşık olduklarını itiraf etmiş, bunun üzerine Özlem annesine küfür etmiş. Murat da benim sevdiğim kadına nasıl küfür ediyorsun diyerek hamile olan Özlem'e şiddet uygulamış. Canlı yayına gelen bir itiraf ise aslında Cemile ile Murat Özlem'le evlenmeden önce görüştükleri ortaya çıktı. Bir izleyici Cemile'nin araba almak için kendisinden Murat'la borç para istediklerini söyledi ve hala Cemile'nin borçları olduğunu belirtti. Birçok kişiye de borçlu oldukları ve bu yüzden geri dönmek istemeyeceklerini belirtti. Cemile'nin babası da kızına dön çağrısında bulundu. Cemile'nin babası da aslında Murat'ın hayatlarına girdikten sonra Cemile'nin değiştiğini, alkole başladığını aktardı. Bir gün alkol aldıkları sırada Özlem'in annesi Cemile ve Murat'ı uygunsuz bir şekilde bastığını da söyledi. Bir izleyici de Cemile'nin Murat'ı dağa çıkartıp 4 ila 5 kişiye sattığını ve Cemile'den geçim kaynağım diyerek bahsettiğini anlattı. Bu yaşanan iğrenç olay için sizler neler düşünüyorsunuz, yorum kısmına yazınız. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.